Hakikaten Balıkesir'in bu güzel akşamında sizlerle beraber bu onurlu, kültür dolu, şiir dolu bir zamana tanıklık yapmanın onurunu, mutluluğunu hep beraber yaşamaktayız. 24.sünü yapılmakta olan Suçıktı Şiir Akşamlarına baştan beri fikrinden katkı verenlere kadar, başta şairlerimiz olmak üzere bütün kurumlarımızı, Büyükşehir Belediye'mizi şahsen de tebrik ediyorum.
BALIKESİR kadim bir şehir. Bugün bu meydan birbirinden değerli üstadlarımızın halkımızla, Balıkesir'imizde, şehrimizde tecrübelerini buluşturduğu, şiir anlattıkları, şiir okudukları, şiir konuştukları bir gün yaşıyor, yaşayacak. Ben Balıkesir'i şiir gibi yöneteceğiz dedim ama şairsiz olmaz. Her yönüyle şehrimizi geliştirmeye, değiştirmeye, Balıkesir halkını mutlu etmeye çalışıyoruz. Bu arkamızda görmüş olduğunuz güzel camimizin tarihi de Fetih camilerinden diyebiliriz. Selahaddin Camii, Kuvayi Milliye'nin ruhunun ateşlendiği cami. Bu meydan şiire çok yakışan bir meydan. Doğal bir kalabalığı var artık buranın. Şiir dolu bir 3 gün 24. Suçıktı şiir etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. Şiir şehir Balıkesir.
Son derece güzel bir akşamı hep birlikte icra ediyoruz. Suçıktı Şiir Akşamları Balıkesir'in aslında en önemli markalarından bir tanesi. Şiire meraklı olanlar, edebiyata meraklı olanlar buraya gelmişler. Bu ortamdan, bu iklimden etkilenmişler.
Son çırpınışlarında ışık hüzmeleri düşerken Paşa Camii'nin gök kubbesine. Yine perişan olur bu suskun hallerim. Bu güzel akşamı ve sanata kattığı değerden dolayı sanatçıya ve bu şehre kattığı değerden dolayı sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım Yücel Yılmaz'a teşekkürlerimi sunuyor ve hepinizin adına tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bir yıldıza dönüştüm sonunda, kayboldum diyorum, kayboldum sende ey yurdum.
Denize girdim, nefsimi bıraktım. Haykırdım olanca sesimle. Çık içimdeki yalan, bırak beni kendimle.
Yağmur bir dua gibi geçerdi pencerelerden. Yetim insan toprağın vicdanıyla doyardı. Demem o ki gözyaşlarının gücü vardı eskiden.